Efendim, programımızın son yarısına yaklaştığımız şu zaman diliminde sizlere bir şiirle veda etmek istiyoruz. Hasretle üstünden gelip geçtiğim, ekinleri ekip hasat biçtiğim, şol Adem oğluna karnın deştiğim, beni de koynuna al toprak ana. Geceleri dalıp hasret olduğum, tezkereyi alıp vuslat buldum. Ne olur karşıla kurban oldum. Beni de sinene sar toprak ona. Kara toprak derler, sensin aydınlık. Seninle doğduğum günde ayrıldık. Hasreti kaldır da bitsin dargınlık. Beni de evladın bil toprak ana. Yıllarca hasreti yaşadık durduk. Hazanı bitirdik, bahara erdik. Sevgililer gibi yine buluştuk. Sevilmeye layık yar toprak ana. İlk günkü kokunu duydum koynunda. Bir sıcak bu seni duydum alnımda. Aradığım beni buldu sonunda. Sensiz yaşamak zor toprak ana. Veysel babamızın sadık yari sen. Ezelden ebede gerçek sen, hak sen. Daima duru sen, dem bedem pak sen. Beni de evladın, beni de evladın bil toprak ana. Beni de evladın bil toprak ana.
Yüreğine sağlık hocam.
Teşekkürler üstadım.
Çok güzeldi.
Sanatı çok güzel bir şekilde değerlendirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki
Teşekkür ediyorum.
sizi tanıma şerefine nail oldum. Programımızın başında da söylediğim gibi daha önce patronumdunuz.
Estağfurullah.
Sonra şeref konuğumuz oldunuz.
Estağfurullah. Beraber çalışıyorduk sadece. İyi ki de beraber çalışmışız.
Evet, evet.
Seni gerçekten severim. Mücadele etmeyi seven bir insansın.
Evet.
Senin de çok zor şartlarda bir şiir kitabı bastırdığını biliyorum. Hatta bir tane de bana hediye etmiştin.
Evet.
Okudum, çok da güzeldi. Bunların devamını tabii istiyoruz ama bizi izleyen izleyicilerimizden de sanatı seven, şiiri seven, sanat dalında her ne olursa olsun bence ki bu yolda ilerlemesine kafasına koymuş gençlerimize, insanlarımıza yardımcı olmalarını istiyoruz.
Evet. Evet.
Özellikle senin için bunu istiyorum ben.
Teşekkürler üstadım. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sizden son bir çalışmayı alalım. Daha sonra programımızı toparlayalım inşallah.
Alalım yine hiç televizyonlarda okumadığım bir hareketli parçam var. Sahip çıkayım mı sana?
Evet.
Güzel bir parça. Bir onu bir okuyalım bakayım.
Buyurun. İnşallah.
Kimin kimsen yok mu senin? Sahip çıkayım mı sana? Kimin kimsen yok mu senin? Sahip çıkayım mı sana? Uzak durma, yaklaş biraz. Bir iki şartım var sana. Uzak durma, yaklaş biraz. Bir iki şartım var sana. Birincisi kıvırmak yok, ikincisi boyanmak yok. Alırım seni dünyama, yemin olsun Ayrılmak yok. Birincisi kıvırmak yok, ikincisi boyanmak yok. Alırım seni dünyama, vay halıma, vay halıma. Ne bakarsın sağa sola, yeni mi düştün bu yola? Ne bakarsın sağa sola, yeni mi düştün bu yola? Düşmeden kötü bir kula, bir iki şartım var sana. Düşmeden zalim bir kula, bir iki şartım var sana. Birincisi kıvırmak yok, ikincisi boyanmak yok. Alırım seni dünyama, yemin olsun ayrılmak yok. Birincisi kıvırmak yok, ikincisi boyanmak yok. Alırım seni dünyama, vay halıma, vay halıma. Yolun yanlış şaşırmışsın, zevke sefaya dalmışsın. Yolun yanlış şaşırmışsın, zevke sefaya dalmışsın. Bak sonra pişman olursun, bir iki şartım var sana. Bak sonra pişman olursun, bir iki şartım var sana. Birincisi kıvırmak yok, ikincisi boyanmak yok. Alırım seni dünyama, yemin olsun ayrılmak yok.
Birincisi kıvırmak yok, ikincisi boyanmak yok. Alırım seni dünyama, vay halıma, vay halıma. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Programımıza renk kattınız, programımızı şereflendirdiniz. Son sözlerinizi alalım.
Son sözlerim, beni konu ettiğin için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim üstadım.
Seninle burada bulunmaktan büyük zevk aldım. EDESSA TV'mizin de bir an önce uydu yayına geçmesini diliyorum. Çünkü çok değerli bir televizyonumuz. Urfa'mızın ve bizlerin buna ihtiyacı var.
Evet.
Bu vesileyle yöneticisinden, çaycısından, kamera arkasındaki bütün çalışanlarına ben teşekkür ediyorum. Emek verdiler. Ve bizi izleyen bütün konuklarımıza, izleyicilerimize saygılar, sevgilerimizi sunuyoruz. Bizi dinleme zahmetinde bulundukları için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim üstadım.
Sağ olun.
Efendim, İrfan Meclisi programında bu hafta Türk Halk Müziği ses sanatçısı Ali Kızılateş üstadımızla birlikteydik. Ve onun Olmuyor isimli albümündeki o güzel nefis parçaları dinledik. Bir sonraki haftada farklı konu, farklı konuklarla birlikte olmak üzere Allah'a ısmarladık.